Minnaklarım. Haberlerim. Ne oldu? Ne istiyorsun? Hı? Ekmek mi? Ne oldu? Hayrettin? Anam, benim oğluma bak ya. Gel. Gel ekmek vereyim sana ben gel. Gel benim güzel oğlum gel. Gel. Al. Al oğlum. Aslan oğlum. Aslan benim. Al, sen de al. Al benim. Al benim oğlum. Heh. Dur elimi niye öpüyorsun dur. Al. Al benim yavrum. Güzel kuşum senin ya. Sen benim minnak kuşum. Al. Al sen de al. Al kızım al. Sen biraz vahşisin ha. Benim canavarı senin ya. Yavrularım. Hayrettin. Gel kızım. Gel al. Al bakalım al al. Al al al. Al. Oğlum. Tıslama lan. Al. Kes sesini al. Kızım dokunma lan sen niye dokunuyorsun? Oğlum. Bak. Bak bak bak. Gel al. Benim bak baklarım da var burada. Bak. Bak baklarıma bak. Al. Gel bak bak. Gel gel gel. Gel. Al. Benim Hayrettin'ime bak sen benim ya. Acıktın mı? He? Acıktın mı benim oğlum? Hı? Al oğlum. Kara kızım al al al. Kap git al. Maşallah amma koca boğaz ha. Allah Allah. Anam sen de mi geldin yavrum? Sen de mi geldin? Al oğlum. Al. Aslanım.
Gel benim saçaklı. Gel. Yağmur başlamış ya. Bu benim saçaklı. Benim güzel saçaklı. Evet. Ya kedi, mama verdim ben sana. O da ekmeği kullanıyor lan. Dur geleyim de ben kedisini paylaşacağım size. Dur, dur, dur. Elimi, elimi ısırıyor ya. Allah Allah. Canım benim. Elimi ısırıyor. Gel bakayım. Oğlum ekmeğine ne işin var ya? Mama veriyorum ben sana. Kızım. Dur. Dur dur. Heh. Lan bunlar fena ya. Bağımlılık yaptı bende ya bu hayvanlar. Yavrularım benim ya. Hepsi ayrı ayrı güzel. Tavuklar tabi yuvalarına girmişler. Orada e, gurk kazlarımız var. Tavukların olduğu yerde. E, diğer yerde de kendi yuvalarında da bir tane gurk kazımız var. Saçaklı, şuradaki saçaklı bakın. Şu an e, küçük kovaya kepen. O grup oldu olmadı bir değişik. Anlayamadım onu, çözemedim. Yavrularım ya bunlar benim. Ne yazmışlar? Bakayım dur. Bakıyorum arkadaşlar. Merhaba yazmış bir arkadaş. Selamünaleyküm abi, nasılsın? Sağ ol kardeşim. Çok tatlılar. Mik mik, evet. Çok güzeller. Aynı benim kazlar. Çok güzeller. Yemek yiyorlar. Ee, abi kazlar kaç yaşında? Daha bazıları yaşına girmedi. Hayrettin biraz iki yaşına kadar olması lazım. iki, iki buçuk yaşında. Diğerleri ortalama bir yaşında. Bir de dişi kaz var saçaklı. O da iki yaşını, üç yaşını buldu. Şu an telefon tutacağımı elime almadığım için biraz titriyor, kusura bakmayın. Yağmur da başlamış. Bu telefonu da sabit bir yerde tutuyorum. Yemek veriyorum ama ekmek daha bir tatlı geliyor bu hayvanlara. Daha çok seviyorlar ya. Bazen buğday ekmeği alıyorum sırf bunlar için. Onu daha da bir iştahlı yiyorlar. Mik mik keseceğim mi soruyorum.
Sesim gelmiyor mu? Vallahi bilmiyorum kardeşim. Su falan, yağmur suyu damladıysa kusura bakmayın yani. Bak bak ördeklerime bakın, ördeklerime. Onlar korkuyorlar. Demin şurada havuzun dışında çiftleştiler bunlar. Bakın şu aradan göstereyim. Bu bakbaklarımızın yumurtasından da koydum gurt kazlarının altına. Bu bakbaklarım e, şimdi bunu geçen biri geldi buraya. Bunları satın almak istediklerini söylediler. Ancak hiç satmayı düşünmüyorum. Zaten iki tane ördeğim var. Onlar da buranın süsü. Onu da hiç satmak istemiyorum. Arkadaşlar sesim mi gelmiyor anlamadım. Kazların yeri. Neresi orası? Memleketim kardeşim. Takip edenler biliyor zaten. Bak, bir arkadaşımıza ben Karabük verdim. Hemen gel buraya. Hemen bekliyorum burada. Yumurtalarım var. Kazlarım var. Hemen gel. Bak bak şu, şu, şu minik. Benim elimde büyüdü bu. Bak. Çok minnak. Sürekli yer arıyor bu. Yumurta yapmak için. Ama çok zayıf bir kaz. Bir de küçük uçabilen de bir kaz. Yaban kazına benziyor aynı. Yani zayıf. E, uçabiliyor. Ama burayı bırakmıyor bizi arkadaşlar. Değil mi? Minnak kazım benim. Minnak pabuk. Pabuk bu ya. Bak bak. Yemek yem. Ha, yemeği bitmiş de bunların. Ben şunlara bir yemek vereyim arkadaşlar. Şöyle bunu sabitliyorum. Bakın burada da kümes yaptım. Yeni çıkacak civcivlerimiz için. Şöyle uzaktan göstereyim ben size. Bakın. Şimdi şurası teras katımız. Şurası büyütme yerimiz. En altı tavuklar için kolluk. Bakın. Ne güzel yaptım. Tabii kapatacağım. Şurayı bir ışıklandırma yapacağım mesela. Ee, civcivlerimiz hızlı büyüsün diye. Şunlara ben bir yem vereyim arkadaşlar. Geliyorum.
Arpayla kırık buğdayı e, karıştırarak veriyorum bu arada. Oğlum sen iyice adam oldun ha. Titreyip duruyorsun. Al. Yemek ye. Ne titriyorsun? Bak sen de elimde büyüdün, döverim seni ha. Evet. Yemek vermek için ayrıldım buradan ama. Vallahi kardeşim sesim çok az geliyor da ben anlayamadım. Herhalde yağmur damlası falan geldiyse oraya ondan olabilir. Ya da benim burada Bluetooth bir cihazım var. Onunla da alakalı olabilir. Şunu kapatayım bakayım. Ya da Bluetooth'u kapatayım. Şu an nasıl sesim dostlar? Şu an oradaki cihazı kapattım. Bluetooth'tan oraya bağlıydı. Herhalde ondan kısık geliyordu ses. Şu an iyi mi sesim? Arkadaşlar, giren arkadaşlar bir de beğeni atarsanız hani olur diye düşünüyorum. Bak Hayrettin'e bak oğlum ya. Bu arada Hayrettin'de pek icraat kalmadı. Öyle söyleyeyim. Yani nasıl söyleyeyim hani e, yumurtaların çoğu boş çıktı. Yani iki tane erkek var. Biri mast burada kümesin önünde. Biri de buradaki kapının bakın içeriye giriyor. O erkek. Hayrettin pek çiftleşmiyor. Ama diğer iki erkek daha fazla çiftleşiyor. Herhalde onların e, tohumu daha çok olacak yumurtalarda. Bakalım göreceğiz. İnşallah mas kızının daha fazla olur. Ya kedi ayaklarını Allah Allah. Git şurada dursana yavrum. Üzerime niye çıkıyorsun?
Söyledim ya, Hayrettin iki yaşında. Onun kardeşleri var işte, beraber aldım. Onlar da iki yaşında. Diğerleri daha bir yaşına girmedi. Çoğu da elimdeki yavrular yani. Burada görmüş olduğunuz. Tamam, cevap verdim. Abi abi yazıyorum da tam cevap verdim ya. Bak bak kedime bak kedime. Bak. Bak bak bak. Bu da manyak bu. Bu tam bir manyak bu ya. Bu hiç yanımdan ayrılmıyor. Bak. Ezan var. Bu arada ezan okunuyor. Bir dakikalık. Biraz geç kaldım. Kusura bakmayın. Ezan bitsin cevaplayacağım.
Kardeşim bir haftadan beri yatıyor, çıkarlar mı demişsin de. Nasip dostum. Yani bilemeyiz ki onu. Ama e, bir hafta sonra kontrol edilebiliyor. Yumurtaların yuvarlak kısmından e, damar olup olmadığı görünebiliyor. Abi bir dahaki yayın ne zaman yapacağım? Tamam abi. Abi bizde çoktan akşam oldu. Evet, burada şu an saat yedi. Havada bozuk, yağmurlu. Gün içinde e, güneşliydi. Kusura bakmayın, gün içinde yapmak istedim ama işlerim çıktı. O yüzden yapamadım. Sonraki yayın inşallah işte hafta sonu olur yine. Yani bugün cuma, e, ben geceden çıktım, o yüzden evdeyim. Pazar günü muhtemelen e, hava açık olursa yayın yapacağım. Tekrardan. Bak bak. Gurk kazların yanına gidelim mi gurk kazların? Bakalım ne yapıyorlar. Tavuklar da yerine girmiş mi? Hemen onlara bak bakayım. Kontrol edeyim. Tamam, yiyin yiyin, yemeyin, korkmayın. Ya bu kedi var ya, hiç bırakmıyor la beni. Şimdi burada tavuklarımız burada. Işık. Millet niye yanmıyor? Heh. Tavuklarımız gördüğünüz gibi burada. Gurk olan kazımız burada. Bunun kapısını örteceğiz. Ee, günün içerisinde de diğer kazlar rahatsız etmesin diye böyle bir düzenek yapıyorum. Sonradan bunu geriye çekip şöyle kapıyı örtüyorum gece vakti. Sonra bunu geri aktarıyorum böyle. Şuraya da yeni bir yuva yaptım. Tabii kedi hemen benimsemiş. Yarın bir gün buraya yavrularsa şaşırmam. Bu arada kedi hamile. Bayağı bir çiftleşti bu sene. Burada bir gurkumuz daha var. Burada havuzumuz da yağmur suyuyla doluyor bu arada. Gördüğünüz gibi. Bak. Burada da bir gurkumuz daha var burada. Bakın o da burada. Anam benim kızıma. Bu çok vahşi ama. Çok ısırıyor. Benim güzel kızım. Anam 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 anam. Tamam tamam tamam. Hadi gidiyorum. Şöyle bir suluk falan koydum yanına. İşte yem koydum. Gece de şunla diğerleri rahatsız etmesin diye. Şöyle kapıyorum. Önünü kapıyorum şöyle. Bu kedi tabii her zamanki gibi Yanından ayrılmıyor. Gel pis. Gel. Piş, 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 piş. Pis, pis. Lan ayağımın dibine dibine geliyorsun ya. Ye. Tavukla şu ördekler de yerine girer. Hadi içeri. Haydi. Geç içeri. Haydi. Yürü. Benim kazlar serbest geziyor. Bahçede bugün yine kırılmış. İçi boşalmış. İki yumurta buldum. Kafalarına göre istedikleri yerde yumurta bırakıyorlar. Dört erkek, dört dişi. Dokuz aylık oldular. Çok fazla ya dişilere erkek. Sürekli kavga etmiyorlar mı? Mik mik. Adını söyler misin? Ne anlamadım ben ya abi. Şarjım çok az, ben gidiyorum. Adım Sinan, Sinan. Benim adımı soruyorsan. Kusura bakmayın, okuyamıyorum hani giderken. Hayvanların kapısını örttüm ya. Bak. Kule kule. Kule mübarek. Neyse dostlarım, kapatıyorum ben şimdi. Bir dahaki gündüz inşallah görüşürüz. Şimdi akşam oldu. Hayvanları yerine koyuyorum. Şimdilik hoşça kalın.